Sevgili dostlarım merhabalar. Umarım iyisinizdir. Umarım hayat sizin için çok iyi geçiyordur. Türkiye'deki olayları biliyorum karışık ve bu yüzden de video çekmeye çekiniyorum. İçimden bile gelmiyor. Dünyada çok büyük olaylar gerçekleşirken Türkiye'nin iç gündemine takılıp sıkışıp kalmak içimi sıkıyor. Sizin de böyle olmasını tavsiye ederim. Çünkü dünyada öyle büyük değişimler oluyor ki bu kanalda zaman zaman değinip sizi bunlardan haberdar etmeye çalışıyorum. İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra kurulan düzen artık terk ediliyor ve Amerika düzeni kuran ülke olarak bu düzeni yerle bir edip kendi yoluna, kendi rotasına yelken açmaya başlamış durumda. Neden bahsediyorum? Sevgili Amerikan Başkanı Donald Trump'ın koyduğu yeni gümrük vergilerinden bahsediyorum. Bugün bunlardan konuşacağız. Bana ne gümrük vergisinden demeyin. Bunların sizin Türkiye'de tartıştığınız olaylarla gelişen gelecekteki potansiyel dünya olaylarıyla, hatta yaklaşan üçüncü Dünya Savaşı'yla çok alakası var. Takipte kalın. Sevgili dostlarım, videolar çektim, anlatmaya çalıştım. Trump'ın yapmak istediğinden, Amerika'yı nasıl içine kapatıp üretimi Amerika'nın içerisine çekmek istediğinden, Trump'ın ve Amerika'nın şu anda direksiyonunda olan yönetiminin, yöneticilerin, yönetim modelinin, bu felsefedeki insanların kendilerini nasıl kandırılmış hissettiğini, bütün dünya Amerika'yı hırsız görürken Amerika ikinci Dünya Savaşı'ndan sonra yahu biz soyulduk diye suçu başkalarında aramaya başlamasını, her türlü detayı sizinle daha önce paylaştım. İşte bugün bu paylaştığım detayların son gelişmesini görüyoruz birlikte, buna şahitlik ediyoruz. Donald Trump elinde belgelerle çıktı. Hangi ülkeye ne kadar vergi koyuyoruz diye açıklama yaptı. Çin'e vergileri yüzde yirmiden üzerine otuz dörtte ben de koyuyorum diye <laughs> yüzde elli dörde çıkarttı Çin'in vergisini. Türkiye gibi Amerika ile ticaret açığı vermeyen ülkelere yüzde on sadece vergi koydu ekstra olarak. Şimdi mesela ben Amerika'ya bazı ürünler çekiyorum, ithal ediyorum Türkiye'den. Bunlara yüzde iki buçuk gümrük vergisi ödüyordum arkadaşlar. yüzde iki buçuk çok uygun, inanılmaz, neredeyse bedavaya içeriye mal sokuyorduk. Şimdi bunların üzerine yüzde on vergi geldi. Bu da işte neleri tetikleyecek, bunları biraz konuşacağım ama biraz daha size önemli bilgi vereyim bu e, gümrük vergileri konusunda. Daha sonra İsrail daha henüz dün şöyle bir kanun çıkartmıştı. Şimdi Amerika ile, Amerika'daki Yahudi lobisiyle, İsrail destekçileriyle İsrail'in ne kadar dirsek temasında olduğunu biliyorsunuz. Bu sadece Orta Doğu'daki politikalar için değil, hem ticaret konusunda, hem politika konusunda, hem dünya konusunda, hem Amerika ile ticaretleri konusunda bir sürü detay var. Ve Amerika yaklaşık Çin'e yüzde elli dört vergi koyarken diğer uç tarafta Türkiye'ye yüzde on vergi koyarken İsrail'e Amerika yüzde on yedi vergi koymuş durumda. İsrailler ise bir gün önce Amerika'ya uyguladığı vergilerin hepsini sıfıra indirmişti. Yani Amerika'dan İsrail'e yapacağınız ihracat sıfır vergiyle İsrail'e sokulacak tek şeklinde durumu düzeltmişlerdi. O kadar hani entegre davranıyorlar birbirlerine. Nelerin geleceğini bildikleri halde, ama ona rağmen Trump yüzde on yedi vergiyi İsrail'e koymuş. Şu anda İsrailler bunun şokunu yaşıyor. Yahu biz sıfıra indirdik vergileri, niye Trump bize bunu yaptı vesaire diye ortalığı ayağa kaldırıyorlar. Kendilerini kandırılmış hissediyorlar. Ama onları merak etmesine gerek yok. Trump bir iki gün sonra çıkar ve işte dostumuz İsrail'e vergileri tekrar normalleştiriyoruz falan diye açıklama yapar. Ama diğer ülkelere bu iş böyle devam edecek. Güney Kore'ye, Japonya'ya, Avrupa Birliği'ne vergiyi yüzde yirmiye çıkartmış Avrupa Birliği'ne. Kanada'nın durumu zaten kaos. Meksika'nın durumu zaten kaos. Diğer ülkeler bu olaylardan etkileniyor. Amerika şunu söylüyor. Kardeşim, İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra siz benim ülkemi market olarak kullandınız, pazar olarak kullandınız. Ben sizden vergisiz mallarınızı alırken siz benim mallarıma yüzde yirmi, yüzde otuz, yüzde kırk, yüzde elli vergiler koydunuz. Bunu kabul etmiyorum. Adam bir algoritma çıkartmış. Basit bir algoritma. Algoritma da şunları diyor. Sen bana yüzde elli mi vergi uyguluyorsun? yüzde otuz mu vergi uyguluyorsun? Bak benim formüle göre o zaman ben de sana yüzde on beş, yüzde yirmi vergi uyguluyorum. Ben sana dış ticaret açığı bu kadar veriyorum. O zaman ben de sana şu kadar veriyorum diye bir algoritmayla bütün dünya ekonomisini dinamitlemiş durumda, patlatmış durumda. İşte bu yaklaşan şeylerin, bu olan olayların, bu gidişatın neler olduğuyla alakalı hepimize büyük ipuçları veriyor. Arkadaşlar dünya artık normal dünya değil. Biliyorum siz şu anda Türkiye'de özellikle, hatta yurt dışındaki Türk lobisi de aynı şekilde, diasporası da aynı şekilde Türkiye'deki olaylara o kadar odaklanmış ki Ekrem İmamoğlu tutuklandı, belediye başkanı, üçlü neler oluyor, işte boykotlar, esnafları kapatıyoruz falan. Tamam abi, siz aynen Galatasaray Fenerbahçe maçı. İlgilenin, devam edin. Dünyayı Türkiye'den ibaret zannedin. Ama diğer tarafta Romanya'da seçimler iptal ediliyor. Diğer tarafta Fransa'nın yükselen sağcı lideri Le Pen ne tutuklanma kararı çıkıyor. Kadın ülkeden kaçmak üzere, Türkiye'ye gelir mi diye <laughs> söylentiler dönüyor Twitter'da vesaire. Tabii bunlar e, komplo teorileri ama e, gidişat nereye gidiyor? Bunlar size bir ipucu veriyor mu? Bu resmen Amerika'nın yeni konumlanmasına göre dünyadaki diğer ülkelerin kendilerine yer bulma yarışında. Bakın Türkiye şuna karar verdi. Suriye'deki boşalan hava üslerine ben kendi hava güçlerimi, savunma sistemini, hava savunma sistemini yeni kurduğu Hisar vesaire savunma sistemleri, hatta belki siperi bile çekecekler oraya. Yerleşmek istiyorum dedi. Adımını attı. Oraya mühendislerini gönderdi. İşte nasıl modifiye ederiz, oraları nasıl düzeltiriz diye. Bugün İsrail Suriye'ye çok büyük bir hava operasyonu düzenledi ve Türkiye'nin yerleşmek istediği hava üslerini bombaladı, yerle bir etti. Büyük bir gelişme, deli riskler. Bunlar inanılmaz riskler. Yani öyle böyle değil. Büyük riskler. Yani İsrail verileceği kararlara ne yapacağı kestirilebilecek bir ülke değil. Güvenemezsiniz. Bu adamlar U S S Liberty isminde bir Amerikan savaş gemisini batırdı. Bundan kırk elli yıl önce. Biliyorsunuz. Yani Amerika'nın gemisini, savaş gemisini batırdı. Yanlış anlamayın. İsrail. Ve Amerika'nın böyle bir beklentisi var. Olayı kapattılar tabii. Yani İsrail araları limoni olmasın diye. Ama İsrail kendi ülkelerine karşı bir risk gördüğünde ne yapacağı kestirilemeyen deli bir ülke. Deli taklidi yapan bir ülke. Ben hatta şöyle söylüyorum. Elinde gelişmiş ülke silahları olan gelişememiş bir ülke İsrail. Ve bu ülkeye karşı böyle adımlar atan Türkiye, doğal olarak Türkiye'de kendisini savunmak istiyor. Kendi hava sahasını ve bunu Suriye'den başlatmak istiyor. Ve Suriye'de büyük bir bedel ödediği için kazanımlar elde etmek istiyor haklı olarak Türkiye. Bunu da çok iyi anlıyorum ve hak veriyorum. Ama bu her ikili mücadelede bölgemizde oluşacak risklerin bölgemizi, dünyayı nereye sürükleyebileceğini hayal edebiliyor musunuz? Bakın Trump şu anda İran'a ağır bir hava saldırısını netleştirmiş durumda. Bakın şey, vergiler, gümrük vergilerinden çıkartıyorum konuyu. Dünya nereye gittiğiyle alakalı yine odaklanmaya çalışıyorum. Spesifik bir konu değil. Bunların hepsi birbiriyle bağlantılı. İran ise Amerika'nın bombardıman uçaklarının üslerini hedefine almış durumda. Fransa diğer tarafta İran'a, İran'ın nükleer tesislerine hava sahası ve operasyon düzenlememe şansı yok yakın zamanda diye açıklama yapıyor. Putin diğer tarafta Rusya'yı Ukrayna üzerinde Trump'ın istediği gibi yönlendirmiyor. Kendi kafasına göre gidiyor ve Trump bu konuda şikayette bulunuyor basına. Hatta kendi ekibi içerisinden sızan haberlere göre Putin'e ateş püskürüyor, beni dinlemiyor diye.
Neler oluyor arkadaşlar? Bu işin sonu nereye gidiyor? Tahmin edebiliyor musunuz? Ben size tekrardan söyleyeyim bu işin nereye gittiğini. Bu iş arkadaşlar hazırlıklar. Artık dünyadaki ülkeler bir hazırlığa girmiş durumda. Bu hazırlığın da ne yazık ki insanlık için, geleceğimiz için iyi bir hazırlık olduğunu düşünmüyorum. Ülkeler içerisine kapanıyor ve Avrupa Rusya'ya karşı kendini ve Ukrayna'yı savunacak bir pozisyona almaya çalışıyor. Bunlar gerçekten İkinci Dünya Savaşı'ndan önce olan hazırlıkların aynısı, kopyası. Oraya doğru gidiyoruz. Ve ben şunu size şu söyleyeyim. Evet, Türkiye'deki iç gündem sizi çok meşgul ediyor. Tekrardan söyleyeyim bunu. Demokrasiyle alakalı şikayetlerinizi yükseltiyorsunuz. Buna da saygı duyuyorum. Yükseltmek de lazım. Doğrusunuz, haklısınız. Hatta ben dün Wisconsin'da Supreme Court seçimi vardı. Bunun için gittim, oy kullandım ve Demokrat adaya oy verdim Elon Musk'a karşı. O başka bir videonun konusu, anlatmak lazım aslında. Elon Musk doksan milyon dolar sadece Wisconsin'daki üst mahkeme hakimlerini seçebilmek için, bir tanesini seçebilmek için ve gücü cumhuriyetçilere aktarabilmek için doksan milyon dolar seçim propagandası parası harcadı. Propaganda maliyeti yaptı doksan milyon dolar. Ama demokrat aday Suzan Han- hanımefendi, Susan hanımefendi kazandı seçimleri. Benim de oy verdiğim demokrat aday kazandı. Yani demokrasi pozitif yönde aslında Amerika'da ilerledi. Bunu da saygı duyuyorum. Ben de sizle aynı hassasiyeti taşıyorum çoğu noktada. Ama diğer tarafta da Trump ne diyor biliyor musunuz? Ben diyor üçüncü dönem daha seçilebilirim. Bunun çözümünü bulabiliriz diyor. Bakın tekrar hatırlatıyorum Romanya'da olanları. Estonya'da geçtiğimiz günlerde ülkesindeki Rus azınlıkların oy kullanmasını kaldırmış durumda. Demokrasiden bahsediyoruz. Tamam, demokrasi güzel ama dünyanın gittiği bölgede telaşta demokrasi birazcık önceliğini kaybediyor gibi gözüküyor. Bunu desteklemiyorum ama olanları size anlatıyorum. Tekrardan dikkatinizi çekiyorum. Ve Türkiye'deki bu konuya hassasiyet birazcık sanki yolundan çıkartmış gibi oluyor. Bakın dünyada ülkeler, ekonomiler, her şey dengesinde olurken bizim protesto için Türkiye'de ekonomiyi sallamaya çalışmamız, ekonomiye zarar vermeye çalışmamız, zaten zor durumda olan ekonomiyi durdurmaya çalışmamız protesto için ne kadar doğru bir hareket, onu sizin vicdanınıza bırakıyorum. Ama ben şunu söylüyorum. Yine bakın tarafsızca bunu söylüyorum. Hiçbir partiyi tutmadan bunu söylüyorum. Önümüzdeki bu karışık dönemlerde Üç konuyu sağlamlaştırmış ülke bence bu kaostan sağ salim çıkacaktır. Bunlardan birincisi güçlü savunma sanayi, güçlü savunma sanayi üretimi. Yani sadece Ar Ge konusunda değil, üretim konusunda da hacimi oturtmuş ülkeler. Güçlü orduya sahip ülkeler, güçlü lideri ve yönetimi olan ülkeler, sabit, güçlü. Buna sahip olan ülkeler bu kaos dönemini öyle veya böyle sağ salim atlatacak diye düşünüyorum. Diğer küçük ülkeler, diğer kendi siyasetinde dengesini oturtamamış bu demokrasi, işte seçim veya iç mücadeleyle kendi gündemini boğup dünyadaki gelişmelere entegre olamayan ülkeler, dış ilişkilerini iç gündemden dolayı bocalayan ülkeler ne yazık ki büyük zararlar görecekler. Umarım dünya, umarım Türkiye, umarım sizler buna hazırsınızdır. Çünkü bugün konulan bu gümrük vergileri dünyadaki bütün sistemi kökünden değiştirecek. Size bunu ısrarla ve ısrarla hatırlatmak istiyorum. Evet sevgili dostlarım, hızlı bir video çekmek istedim. Günlerim meşgul geçiyor. İşler yoğun. Çalışıyoruz, koşturuyoruz. Hatta bugün video çekmeyecektim. Uyumak üzereydim. Kamerayı açıp sizin de dertlerimi paylaşayım. Düşüncelerimi hızlı bir şekilde anlatayım istedim. Umarım dilim döndüğünce size fikirlerimi aktarabilmişimdir. Dinlediğiniz için teşekkürler. Sevgiler, saygılar.